Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir içi kaymaklı, fıstıklı, çıtır çıtır şöbiyet tatlısı hazırlayacağız. Kolay bir şekilde hazır baklava yufkası ile pratik, hemen hazırlayabileceğiniz güzel bir baklava tarifi. Çıtır çıtır nefis bir baklava oluyor. İlk önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker ve üzerine iki buçuk su bardağı su ilave edip bir dilim limon ile birlikte pişirmeye bırakıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum şekerin çabuk erimesi için. Şeker eridi ve kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on beş dakika kaynatıp ocağın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. on beş dakika kaynaması yeterli. Buz gibi soğuması gerekiyor. Tatlının kaymağı için küçük bir tavaya bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı toz şeker, beş yemek kaşığı irmik ekliyorum ve güzelce karıştırarak pişiriyorum. Bütün sütünü çekti ve katılaştı. Biraz kıvamı koyu geldiği için yarım su bardağı süt ilavesinde daha bulundum. Bir buçuk su bardağı ekledim. Ve güzelce kaymağı da soğumaya bırakıyorum. Şimdi yağlamak için olan yüz elli gram tereyağı eritiyorum. Tereyağı eridiğinde bakın üzerinde köpükler oluşuyor. Bu köpükleri kaşık ile alıyorum. Bu köpükleri almaz isek eğer baklavamızın üzerinde siyah siyah yanık bir görüntüsü olur. Bu önemli bir nokta. Bütün baklava tarifleri için geçerli. Üzerindeki köpükleri mutlaka alın. Bütün köpükleri aldım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ettim ve ocağın altını kapatıyorum. Baklavalık yufkayı temiz bir örtü için açıyorum. Üzeri örtülü bekleteceğim. İşlemleri yaparken çok çabucak kuruyor. Çabuk kuruması da bizim rahat şekil vermemizi engelliyor. Üzerini de örttüm. Gerektikçe alıp üzerini örtük bir şekilde bekleteceğim. Bir tane baklavalık yufkayı tezgaha seriyorum. Üzerini fırça ile yağlıyorum.
Sade tereyağı olarak da hazırlayabilirsiniz. Karışık olduğu zaman daha güzel oluyor. Benim düşüncem tabii ki. Şimdi ikinci yufkayı üzerine yerleştiriyorum ve tekrar yağlıyorum. yirmi tane baklavalık yufkayı üst üste her katını yağlayarak tamamlıyorum. Her katını mutlaka yağlıyoruz. Buna da dikkat edelim. yirmi tane baklavalık yufkayı üst üste koyarak yağladım. En üstünü yağlamıyorum. Şimdi dilimlere kesiyorum. Uzunlamasını ilk önce ortadan ikiye kesiyorum. Her parçayı üç eşit parçaya kesiyorum. Daha sonra diğer tarafında beş eşit parçaya kesiyorum. Kaymaktan tatlı kaşığı yardımı ile bolca koyuyorum. İrmiği kullanırken de e, silme kullanıyoruz. Kesinlikle böyle tepeleme kullanmıyoruz. Buna da dikkat edin. İrmikli bir kaymak hazırlamak istemiyorsanız normal bir kaymak ile de yapabilirsiniz bu tatlıyı. Çok güzel olacaktır. Her karenin içine kaymaktan yerleştirdim. Kaymaklarının yanına fıstık koyuyorum. Pirinç fıstık, Antep fıstığı. İstediğiniz malzeme ile hazırlayabilirsiniz. Fıstık yerine ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz. Ben bugün fıstıklı hazırlıyorum tatlıyı. Fıstığı koyduğumda hafif böyle e, kaymağına da bastırıyorum ki yapışsın, içinde bol kalsın, dışına dökülmesin. Bir su bardağı fıstık tam e, yeterli geliyor bu tarif için. Şimdi üçgen katlıyorum bir bıçak yardımı ile. İç kısmının da dışına fazla dökülmeden kalması için bakın ve uç kısmına da hafif bastırıyorum. Şöbiyet baklavamızın hepsini aynı şekilde bakın uç kısmına bastırarak üçgenleri kapatıyorum. Sadece uç kısmına bastırıyoruz. Diğer tarafına kesinlikle bastırmıyoruz.
Uç kısımları hafif üst üste gelecek şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tepsi olarak büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Tam bir tepsi oluyor. Bu tepsiye tam denk geliyor. Geride kalan tereyağı üzerlerine sürüyorum. Her katını yağladığımız için ekstra fazla yağ kullanmıyoruz. Önceden ısınmış yüz altmış derecede güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz şöbiyet tatlısını. Düşük ayarda pişmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Yavaş yavaş böyle içini çeke çeke pişmesi gerekiyor. Bütün baklavalar için bu önemli bir nokta. Yavaş yavaş piştiğinde daha çıtır ve çıtırlığını koruyan bir baklava oluyor. El açması için de bu önemli. Fırından çıktıktan sonra beş dakika bekleyip ilk sıcaklığının çıkması için üzerine soğumuş olan şerbeti koyuyorum. Şerbetin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Baklavanın ise sadece fırından çıkınca beş dakika beklemesi yeterli. Koyu kıvamlı bir şerbet hazırladık. Bakın her baklavanın üzerine gelecek şekilde koyuyorum. Ve şimdi iki üç saat böyle şerbetini çekinceye kadar dinlendiriyorum. Dinlenen baklavayı artık servis yapmaya geldi sıra. Tam ölçülü bir tarif, kesinlikle sizi yormayacak bir tarif. Üstelik baklava yufkasıyla olduğu için de çok pratik oluyor. Servis yaparken de üzerine tekrar toz Antep fıstığı serpiyorum. Bakın. Şöbiyet baklavamız afiyetle yemeğe hazır. Çıtır çıtır nefis bir baklava. Çok lezzetli, çok güzel bir baklava tarifi. Mutlaka denemenizi öneririm. O kadar güzel ve lezzetli bir baklava ki denediğinizde bana hak vereceksiniz. Nasıl çıtır çıtır olduğunu da tabii ki sizler ile paylaşıyorum. Bakın. Bu güzel baklava videosunun altına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bu kadar lezzetli, güzel ve pratik bir baklava tarifini mutlaka denemenizi öneriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.